Selam ve saygılar arkadaşlar. Şu an Türkiye yolculuğumuz başladı. Frankfurt'a gelmek üzere şu an havaalanına yaklaştık. Size Frankfurt'un girişini çekeyim dedim. Ondan sonra ileride bakalım nereleri çekebiliriz. Arkadaşlar YouTube'uma abone olursanız sevinirim. Arkada vatandaş çok bastırdı geliyor. Sahaya geçeyim. Yok, açına gidiyor. Serbest bölge. Arkadaşlar inşallah yollar boş olur. Sıla yolundaki arkadaşlara sesleniyorum. Size yol bilgisi vereceğim devamlı. Çünkü yeni yıl için romanlar falan çok yollar kalabalık oluyor ama şu ana kadar ben Frankfurt'a kadar 2,5 saatlik yolumu geldim. Yani gayet güzeldi. Serbest bölgede istediğim gibi hızlı gidebildim. Yani yollar buraya kadar iyiydi. İnşallah hep böyle olur. Yani sizi bilgilendireceğim arkadaşlar.
Havaalanına yaklaştık herhalde.
Şimdi Frankfurt'taki gemi gibi binanın yanından geçeceğiz. Şu an havaalanına yaklaştık. Frankfurt.
Evet.
Bugün 12. ayın 18'i arkadaşlar. Saat 21.18. İstikametimiz Allah izin verirse Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye inşallah.
İki tarafımız havaalanı değil mi?
Evet. Hemen havaalanı o şeyde yaklaştık. Gemi gibi bina var ya, oraya yaklaştık. Evet. Şu an yol serbest bölge gözüküyor da. Evet.
Olsun, sen yavaş yavaş binayı çekebilirsin.
Evet. Ben burada yavaş gideyim de şu gemi gibi binanın güzelliğini kamera algılayacağım. Biraz da gece ama.
Sol taraftaki.
Solumuzdaki aynı gemi benzetmesi gibi çok hoş bir bina arkadaşlar. Havaalanı. <laughs> İleride radar oluyor bazen. Gerçi gelişte var da gidişte bilmiyorum. Gösteriyor mu? Yok. Göstermiyor radar.
Çok büyük. Değil mi?
Evet.
Frankfurt Havalimanı.
Ha.
Evet. O manzaralı yer Würzburg'tu değil mi? Würzburg. Würzburg'da orası.
Sabah orada kahvaltı yaparız.
Maalesef orada olmuyorsun. Sabah ya Avusturya'da yapacağın kahvaltıyı ya da Almanya'nın bitişinde. Uyumazsam Avusturya'nın sonuna doğru uyursam, gece uykum gelir de arabada yatarsam havaalanına çekecek. Şunu çevirsene, buradan çevriliyor. Mandaldan çevirsene. Ya ha, oradan çevriliyor bak. Havaalanı bitti artık.
Hala havaalanı.
Bitti havaalanı. Şunu da şöyle düzelt.
Uçaklara bak, ben görüyorum uçakları.
Ha, araba yorgunluk molası verdi.
Sen sakın uçaklara bakma.
Ben nasıl bakayım oraya? Yol güzel, hava güzel arkadaşlar. 7 derece hava sıcaklığı var. Yol da güzel. Yağmur, sis de yok Allah'a şükür. İnşallah hep böyle devam eder.
Çekiliyor.
Açık mı? Arkadaşlar şu an işte Avusturya'ya kadar devam edeceğim yani elimden gelirse, uykum gelene kadar. Uykum gelirse arabada 2 saat veya 3 saat kadar yatarım. Arka koltuğun üzerine kendime yer yaptım. Ondan sonra da Bulgaristan Sofya'da orman içinde bir otel var. Oraya kadar devam edeceğim. Otelde kalacağım. Yani böyle ya, koşturu koşturu gitmeyeceğim Türkiye'ye yani. Onun için sabah kahvaltısını neyin inşallah fırsat olur çekerim. Bu videoları birbirine ilave edeceğim sonra. Arkadaşlar YouTube'uma da abone olursanız sevinirim. Aynen böyle bizim yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar.